Saldırın askerlerim. Saldırın. üç yıldız alın. Benim için bu maç kazanın. Evet. Saldırıyor cadılarım. Tam yüz altmış altı tane. üç yıldız alacağız. Evet bakalım öleceğiz mi? Ölmez ya, üç yıldız alır ya. Şöyle bir şifa büyüsünü bırakalım.
Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cadı saldırısı yapacağız. Yapalım bakalım hemen. Üret. Şifa büyümüzü üretelim. Gerek yok ama yine de olsun. Garanti alalım. Evet. Tam kaç tane? yüz altmış beş tane max seviye cadı. Saldıralım bakalım. Pekka oyun evine mi? Pekka oyun evine saldıralım önce. Saldır. Evet. Köy güzel. Girelim bakalım. Nereden girelim? Hemen şuradan üstten girelim. Evet. Çok zevkli oluyor. Bırak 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 bırak. Keşke duvar yıkıcısı da alsaydık ya. Yine de olsun. Saldırın bakalım. Askerler saldırın. Şuraya bir şifa bir şey olur ya. Şuraya da olur. Oo. Öndeki iskeletler ölüyor ama cadı yine de üretiyor. Bu güzelmiş. Cadılar ölmez. Ölmez. İskeletler koruyor. Hava topu zaten tek atıyor sanırım. Bakalım olacak. Biraz kasıyor gibi ya. Yine de olsun. Evet. İçeri girdi iskeletler. Gördüğünüz gibi yaklaştıralım. İskeletler içeri girdi ve parçalıyor. Süpersiniz. üç yıldız alır mı? Alır. Evet. İskeletler parçalıyor. Arkadan cadı destek veriyor. Tam yüz altmış beş tane cadı. Ne demek ya? Tüm köyleri alır. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere hileli bir server. Aşağıda linkini vereceğim. İndirebilirsiniz. BlueStacks'te oynayabilirsiniz. Bilgisayardan yani. Server arada e, kapalı oluyor. Ama siz daha sonra tekrar deneyerek açabilirsiniz. Daha sonra tekrar deneyin. Evet, evet. Yine bir saldırı daha yapalım. Bu sefer en sondakine saldıralım. Daha zor olsun. Araştır ve üret nerede? Burada. Yok, iki levelmiş zaten. Evet, ara araştırdık. iki level yaptık. Şimdi canımızı üretip saldıracağız.
Oldukça zor iş ya bu cadıları üretmek. iki bin tane kapasite var. Oldukça zor. Ama ben bitiririm şimdi. Hızlı hızlı yapalım ve bitirelim. Pekka oyun evine saldıralım. Bakalım nasılmış. Zorlayacak mı bizi? Zorlamaz ya. Biz ne köyler gördük. Gül gül öldük. <laughs> Evet bitti. beş yüz tane kaldı. beş yüzlük yer. dört yüz, üç yüz, iki yüz. Zenginimize tavsiye ederim. Güzel server. Evet oldu. Tamam. Eksik gireceğiz. Tamam saldır. Şifa büyüsü de üretelim. Evet saldır. Şerbet kuleleriymiş. Pekka önemi daha kolaymış şerbet kulelerine göre. Saldıralım bakalım. Oo, çok zorlayacak ya. Nereden girelim? Alttan girelim mi? Alt güzelmiş. Evet girelim bakalım. Cadılarımızı bıraktık. Giriyorlar. Evet altın kapmaca görevini de tamamladık bu arada. Çok iyi bir şey. <laughs> Evet. Cadılar giriyor köye. Girin bakalım. Hepsini bırakayım ya da şifa büyüsünü atayım. Tamam. Gir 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 gir. Canım istedi. Şuraya da birazcık bırakayım ya. Evet çok güzel. Oo çok fena kasıyor ya. Bu aralar tehlikeli olduğu için şifa büyülerini attık. Evet. Üstteki cadılara bak ya. otuz tane cadı bile alıyor, alıyor köye. X yayı, cehennem kuleleri fena vuruyor. Zaten gizli Tesla'lar tek atıyor neredeyse. Ama cadılar da kolay değil yani. yüz altmış altı tane cadı. yüz altmış altı tane cadı kaç tane iskelet üretiyor her biri? Vallahi hesaplamadım. Hesaplamak da istemiyorum. Evet. Köyü mahvetti. Ve üç yıldız rahat bir şekilde aldı. Cadılar iyidir ya cadılar. Evet. üç yıldızı aldık. Tam sekiz yüz bin ganimet verdi. Evet çok işimize yarayacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İlk videomdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesi için abone olmayı unutmayın. İyi günler.